Türkiye'de son yıllarda farkında mısınız? Yaşadıklarımıza bakın. Mesela büyük yangınlar yaşıyoruz. Tartışmalar ne? Uçak kiralandı mı, kiralanmadı mı? Elimizde yeterli uçağımız var mı söndürmek için, yok. Peki büyük seller yaşıyoruz. Sellerde, dere yataklarında insanlarımız canından oluyor. Niye? Çünkü belediyeler rant uğruna göz yumuyor her şeye. Maden kazaları görüyoruz. Yok mu bu ülkenin mühendisleri? Görmüyorlar mı o kadar çok yığarsan o cürufu, o kayar bir gün oradan. İnsanların canını alır. Niye bu kadar çok maden kazası, bu kadar çok yangın, bu kadar çok sel, bu kadar büyük felaketler, büyük depremler ve büyük ölüler? Neden bizde oluyor bunlar? Neden 8 şiddetinde bir deprem olduğunda Japonya'da 5 kişi ölüyor da bizde 50 bin kişi ölüyor? Akıl yok, akıl. Bilim yok, mühendislik yok, matematik yok. Hep söylüyoruz. Mutlu olmak istiyorsak, zengin olmak istiyorsak, yüzümüzün gülmesini istiyorsak matematik bileceğiz, bilim bileceğiz. Şarlatan iki tane takkeli çıkıyor televizyonlara, anlatıyor da anlatıyor, masal anlatıyor. Bilimden uzaklaşırsan, matbaayı 250 sene geç getirirsen olacağı budur.